Herkese merhabalar. Bugün sizlerle tel kırmada oyulgama tekniğini videosunu çekeceğim. Şimdi tel kırmamızı normal petek tül olarak krem rengini seçtim. Ve bakır telimizde daha çok belli olacak diye bakır telle yapayım dedim. Şimdi tel kırmamızı yaparken her zamanki batımlarımız gibi batmıyoruz oyulgamada. Yapacağımız desen yıldızlı bir desen. Şimdi şöyle göstereyim. Böyle tülümüzü yaptıktan sonra şu batımı yapıyoruz. Bakın normalde batımımız bu şekilde, tel kırmada bu şekilde ve bu şekilde olur. Biz bu şekilde değil, batımımızı bu şekilde yapacağız. Yani yapacağımız desen şöyle yıldızlı bir desen. Yıldızlı desenimizi oluşturacağız. Şimdi başlayalım. İki göz olarak delik alıyoruz ve tel kırmamızı yapıyoruz. Evet, yine üst tarafından batıp yine aynı şekilde devam ediyoruz. 5 tane yapacağız arkadaşlar bunu. Yıldızımızın bir yaprağını oluşturup oyulgamasını sizlere göstereceğim. Bu şekilde ilerliyoruz. Dördüncüyü yapıyoruz. Net hareketlerle kırıyoruz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Beşinciyi yapıyoruz. Beşinciyi yaptıktan sonra yönümüz değişecek. Batım tarafımız. Batım yönümüzü değiştireceğiz.
Batım yönümüzü bu şekilde yapıyoruz. Kasnağımızı çevirip bu tarafı döndürüyoruz arkadaşlar. Şöyle bakın. Bu tarafa da 5 tane yapacağız. Evet, yukarıya da çıktık 5 taneyi. Baklavamızın yani yıldızımızın bir yaprağının yarısını yapmış olduk. Şimdi bu tarafından başlayıp bu tarafındaki çerçeveyi de gidiyoruz. Evet. İkinciyi yapıyoruz. Bakın hafif şöyle yamuk çekip üstüne bastırıp yine teli dümdüz değil de hafif yamuk, bakın hafif yamuk şekilde kırıp üstüne bastırıp net hareketlerle kırın arkadaşlar. Eğer böyle yaparsanız şu ucundaki bir kırıntı teli kalmaz ve ele takılmaz. Bunlar bir püf noktadır yaparken tel kırmada. Evet, dördüncüyü yapıyoruz. Ve beşinci yapıyoruz şimdi. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yüklediğim videolardan her zaman haberdar olabilirsiniz. Abone olduğunuzda beğeni ve yorumlarınızı da bekliyorum. 5 tane yaptık. Şimdi yukarıya dönüşümüzü gerçekleştiriyoruz. Bu şekilde yukarıya dönüyoruz. Bu şimdi oyulgama modellerine göre batımlar değişebilir. Yıldız çiçeği olarak böyle bir papatya modelimiz var. Onda da farklı şekilde görülebilir batımları.
Evet arkadaşlar, yıldız çiçeğimizin bir yaprağını oluşturduk. Sıra geldi şimdi oyulgamaya. Simli ip olarak seçtim. 2 kat. Düğüm attım ama arkada bu düğüm çok belli oluyor. Ben size şimdi bu düğümü nasıl yok edeceğim göstereceğim. Şimdi tel kırmamızın içinden geçiriyorum iğneme. İçinden geçirip bu düğümü oradan kesmem gerekiyor. Çünkü çok iri oluyor. 2 kat olduğu için arkada bu görünüyor. Görünmemesi gerekiyor. Şimdi bir daha geçirip bakın aynı yerden bir daha geçirip burada düğüm atacağım arkadaşlar. Simimiz çok kolay çözülebilen bir ip. Az çok bilirsiniz, kullananlar bilir. Buna bir düğüm atıp sonrasında bir tek bu tarafa bir daha geçiriyorum iğne ile. Şöyle geçireyim. Şöyle bir daha geçirip düğümün başını keseceğim arkadaşlar burada bakın. Şu düğümün başını buradan kesiyorum. Şöyle göstereyim. Evet. Şimdi oyulgamamıza başlıyoruz arkadaşlar. Evet. İpimizi buradan çıkarttık arkadaşlar. Şöyle. Şimdi şöyle bakın. Bir petek aşağıda kalıyor, bir petek yukarıda. Şöyle gidiyoruz. Şöyle bakın. Şöyle. Şöyle. Bir petek aşağıda kalıyor, bir petek yukarıda kalacak şekilde devam ederek dolduruyoruz.
Evet, bakın arkadaşlar, burada peteğin ipini atlamıştım. Yani kopartmıştım. Burası böyle olacak. Bu şekilde dönüyoruz. Evet, başladığımız noktaya geriye gelmiş olduk şimdi. Şimdi burada bu aşağıya inip buradan yukarıya çıkıyorum. Ve şimdi yeni sıraya başlıyorum arkadaşlar, bakın. Şimdi şu başladığımız noktadayız. Şimdi buradan batıp bakın burada altta kalan ip burada yukarıya almış oluyorum. Yukarıda olan da altta, yani bir ikinci sırada yer değiştirmiş oluyoruz. Şöyle. Şöyle daha net göreceksiniz. İpin iki kat olmasından sırasına dikkat edin arkadaşlar. Bakın dolanıyor ip. Onu ip sırasına dikkat edin. Düzgün dursun. Bakın şu şekilde. Bir de bu çiçeği yapacağınız oyulgamanın ipi tek seferde bitirmiş olsun. Yani ip eklemesi yapmayın. Çünkü çok belli olur. Bu da işinizin çirkin görünmesine sebep olur. Evet, yine başladığımız noktaya geldik. Şimdi şurada böyle batıp yine buradan bu şekilde çıkıyorum. Gördüğünüz gibi yine bu şekilde devam ediyoruz. Bakın şimdi şu ip altta olduğu için Şimdi şöyle çıkalım. Şimdi şuradaki ip yukarıda ama buradakini altta bırakmamız gerekiyor. Buradaki de altta, bu üste çıkmış olacak bakın. Şöyle göstereyim. Bir daha söyleyeyim. Şimdi şuradaki peteğin dokusundaki ip altta ama burada üstte gördüğünüz gibi. Bu şekilde devam ettiriyoruz. Üçüncü sıramızı da tamamlıyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi buraya batırıyorum ve buradan çıkıyorum. Şöyle. Burada üstte olduğu için bunu alta denk getiriyorum. Dördüncü sıramızı oluşturuyoruz. Dördüncü sıramız da bitti. Şimdi şöyle göstereyim. Şöyle bakın. Burası üstte olduğu için burasını altta bırakıp 5. sıraya devam ediyorum. Bu şekilde. Şöyle bakın görünüşü.
Evet. Geldik 6. sıramıza. Sona geliyoruz artık, bitecek. Evet. Son burasında dönüyoruz. Sonra aşağıya inişimiz arkadaşlar. Yine aynı bir aşağıdan bir yukarıdan olacak şekilde aşağıya iniyoruz. Gördüğünüz gibi bu şekilde oldu. Şimdi arkada ipimizi saklıyoruz. Evet. Bir düğüm atıyoruz. Çift kat olduğu için sıkıntı. Telin içinden de geçirip kesiyorum arkadaşlar ipimizi. Şimdi şöyle bakın. Bu şekilde yıldız çiçeğimizin orta kısmından, uç kısmından, yani burası çiçeğin orta kısmı olmuş olacak. Şöyle de göstereyim size. Şimdi yıldız çiçeğimiz, biz şu yaprağını yapmış olduk. Çünkü biz buradan başladık. Bu şekilde doldurup burada bitirdik. Çiçeklerin buradan başlayıp orta kısmından başlayıp orta kısmında bitiriyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde yıldız çiçeğinden oyulgamayı yapabilirsiniz. Papatya modelimiz de var. Papatya modelini de farklı şekilde gösteririz başka videomuzda. Bu akşamlık bu kadar. Herkese kolay gelsin. Teşekkür ederim.